Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle hepinizin de çok sevdiği bir magnolia tarifiyle birlikteyiz. Malzemelerimiz bir litre süt, iki yüz gram krema, kırk gram tereyağımız var, iki yüz yirmi gram şeker, altmış gram nişasta, altmış gram da unumuz var. Bardak ölçüsüne geçecek olursak iki yüz mililitrelik bir bardağımızda bir su bardağı şeker, yarım su bardağından biraz az olacak kadar nişasta ve unumuz var. kırk gram tereyağını göz kararı ayarlayabilirsiniz. iki yüz mililitre kremamız ve sütümüz de zaten tartılı geliyor. Elimizde şu anda bebe bisküvimiz ve petibör bisküvimiz var, kakaolu. İkisiyle de yapacağız. Siz hangisini tercih ediyorsanız onunla yapabilirsiniz. Tarifimize geçiyoruz. Öncelikle kuru malzemelerimizi tenceremize ekliyoruz. Unumuzu, nişastamızı ve şekerimizi ekliyoruz. Bir miktar karıştırıyoruz. Sütümüzü ve kremamızı da ekliyoruz. Ardından ocağımızın altını yakıyoruz. Bu şekilde aralıklarla karıştırarak kaynayana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ürünümüz kaynamaya başladı. Fokurduyor gördüğünüz gibi. Fokurdamaya başladıktan sonra yaklaşık bir bir buçuk dakika kadar daha pişiriyoruz. Bunu yapmamızın sebebi içerisindeki un, nişasta yediğimiz zaman daha sonra midemizi ağrıtmasın. Benim ürünüm şu anda bir bir buçuk dakika kadar daha kaynadı. Altını kapatıyorum ve tereyağını çiğden içerisine atıyorum. Bu şekilde karıştırarak tereyağını içerisinde eriteceğim. Dileyen arkadaşlarımız bir paket şekerli vanilyayı da ürünümüze ekleyebilir. Ürünümüzü kabuk bağlamaması için soğuturken ara ara karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Magnolia'mızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, aklınıza takılan sorular varsa yorum bırakmayı, bize destek olmak isterseniz sevdiklerinizle paylaşmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.